Dinozorlarla veya paleontolojiyle azıcık bile olsa ucundan ilgiliyseniz, insanların çoğu şeyi dinozor zannettiğini illa görmüşsünüzdür. Peki dinozor dediğimiz canlılar nedir? Ve dinozor olmayan ama dinozor sanılan hayvanlar nedir? Bugün size dinozorların ne olduğunu ve ne olmadığını anlatacağım. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram ve Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Videoya dönersek, bu videoyu özellikle Steve Brusatte'nin Dinozorların Yükselişi ve Çöküşü adlı kitabı yardımıyla yapıyorum. Aynı adlı bir videoyu gelecekte kitabı bitirince yapacağım. Takipte kalın. Dinozorların evriminden başlamak gerekirse, günümüzden 250 milyon yıl önce arkozor dediğimiz sürüngenlerden ayrılan dinozorların atası diyebileceğimiz dinozoromorf, dinozorlara çok yakın bir aile evrimleşti. Hatta bu aile dinozorların atası bile denebilir. En azından bu ailenin belli bir kolu. Bu ailenin en ünlü üyeleri olan Protodactylus ve Gondwanax gibi canlıların ortak özelliği dinozora benzeyen timsahımsı yaratıklardı. Genellikle ev kedisi büyüklüğünde ve 4 ayak üstünde duran ama 2 ayak üstünde durabilen sürüngenlerdi. 232 milyon yıl sonra Orta Trias döneminde dinozoromorflardan ayrılarak ilk dinozorlar evrimleşti. Bunlar 4 ayak üstündense 2 ayak üstünde durmaya daha iyi adapte olmuş canlılardır. Anatomik olarak dinozoromorflara göre çok daha gelişmiş bilek ve kalça yapılarına sahiplerdi. Bilinen ilk dinozor Eoraptor adında bu küçük köpek boyutlu dinozordu. Fosilleri Arjantin'de keşfedildi. İlk dinozorların birkaçından bahsetmek gerekirse Coelophysis adlı bu küçük etobur dinozorların ilk başarılı türlerinden denebilir. Hatta neslin tükenmesinin nedeni yine kendisi olan bir hayvan. Aşırı popülasyondan dolayı nesli tükeniyor. Plateosaurus ise gelecekte sauropodların yani Argentinosaurus, Diplodocus ve Brachiosaurus gibi karada yaşamış en büyük hayvanların atasıydı. Bu arada diyelim ki zaman makinesiyle 232 milyon yıl geri gitsek bu hayvanların gezegenin hakim olacağını düşünmezdiniz. Çünkü o dönemde gezegenin 3'te 4'ü dikinodontlardan oluşuyordu. Amfibiler ve timsahlardan bahsetmiyorum bile. Zaten çok uzun bir dönem boyunca dinozorlar Pangea'nın belli bir yerinde izole edilebilecek bir şekilde yaşıyorlardı. İklim değişimi ve tektonik hareketlerle yayılma şansı elde ettiler. Ardından Jura dönemi geliyor. Burada Diplodocus gibi sauropodlar, Kentrosaurus gibi stegosaurikler, Dilophosaurus ve Yangchuanosaurus gibi teropodlar ortaya çıktı. Çeşitlenmeye ve yayılmaya başlamalarına rağmen Jura dönemi aslında deniz sürüngenleri ve pterozor dediğimiz uçan sürüngenlerin altın çağıydı. Deniz sürüngenlerinden bahsetmek gerekirse çoğunuz onları deniz dinozoru olarak biliyor. Ama şöyle bir durum var. Hiçbir dinozor tam sucul değil. En azından şimdilik.
Yarı sucul dinozorlar var tabii ki. Spinosaurus, Halszkaraptor ve penguenler bunlara örnek verilebilir. Deniz sürüngenlerinin genel bir ailesi yok. Birden fazla aile denebilir. Mesela Mosasaurus'un bulunduğu Mosasauridae yılanlar ve monitör kertenkele ile akraba veya Plesiosauridae gibi aileler orijinalinde karada yaşayan kertenkelelerdi. İktiosorlar da yine aynı şekilde günümüzde yaşamayan sürüngenlerdir. Aynı zamanda yunuslar da yakınsak evrim sonucu iktiyozorlara benzemişlerdir. Notosaurus ve Tanystropheus gibi erken deniz sürüngenleri de dinozor değildir. Dinozorlar ile akrabadırlar ama bağlantıları bu kadardır. Zaten bu videoda bahsedeceğim bütün aileler dinozorlar ile akrabadır. Bir tanesi hariç. Pterozor yani uçan sürüngen dediğimiz hayvanlara gelirsek, kendilerinin bilinen en eski atası kesin olmasa da Shillourokles denen bu arkozordu. Yaklaşık 18 santim olan bu küçük canlı 235 milyon yıl önce etrafta zıplayarak dolaşıyordu. İlerleyen zamanda bu canlının soyu Mezozoik'te göklerin hakim olan pterozorlara dönüşecekti. Özellikle Jura döneminde aşırı çeşitlendiler. Rhamphorhynchus ve Dsungaripterus gibi canlılar oluştu. İlerleyen zamanda Kretase döneminde bu aile şimdiye kadar yaşamış en büyük uçan canlılar olan Quetzalcoatlus ve Hatzegopteryx'i ortaya çıkardı. Maalesef ki bu aile 66 milyon yıl önce meteor çarpmasıyla tamamen yok oldu. Bu ailenin dinozorlar ile karıştırılması çok normal. Çünkü görüntü olarak benziyorlar. Zaten genelde bunları kuşların atası zannediyorlar. Dinozorların mirasçıları olan kuşlardan bahsetmemiz gerekirse internette T-Rex ve tavuk ilişkisini illa görmüşsünüzdür. Evet, tavuk bir dinozor ama aslında T-Rex ile bir akrabalığı yok. Kuşlar ve kuşlarla akraba olan dinozorların bulunduğu aileye Maniraptora deniyor. Maniraptor'un içinde Therizinosaurus, Gallimimus, Velociraptor, deve kuşu, emu, muhabbet kuşu gibi birçok dinozor bulunmakta. Kuşların ataları da Archaeopteryx ve Microraptor gibi dinozorlardır. Ki bilinen ilk kuşlar Jura döneminde ortaya çıkıyor. Kretase dönemine gelirsek kendisi dinozorların altın çağıydı. Argentinosaurus gibi devasa sauropodlar, Shantungosaurus gibi devasa hadrozorlar, Tyrannosaurus Rex ve Giganotosaurus gibi devasa etoburlar ve Triceratops gibi büyük ceratopsiyanlar oluşmuştu. Maalesef büyük bir kısmı, hemen hemen 25 kilo üstü olan her şey yok oldu ve geriye küçük boyutlu ve daha kolay adapte olabilen kuşlar hayatta kalıp gezegenin en çeşitli canlı türlerini oluşturdular. Şimdi videonun başından beri bahsettiğim bütün canlılar dinozorla ile öyle ya da böyle akrabalar. En azından kökleri aynı. Arkozorlardan geliyorlar sonuçta. Ama özellikle bir hayvan sürekli olarak dinozor sanılıyor.
Evet, Dimetrodon. Bu hayvanı hepiniz ilk görüşte sürüngen olarak düşündünüz. Ama aslında kendisi bir sinapsit. Sinapsitler nedir peki? Kendileri aslında memelilerin erken ataları. Permiyan döneminde oldukça yaygındılar. Ama Permiyan yok oluşu ile sayıları bayağı bir azaldı. Permiyan yok oluşu ile de bir video gelecek. Onun için de takipte kalmayı unutmayın. Kalanların da soyu memelilere dönüştü. Kısaca sinapsitlerin dinozorlarla hiçbir alakası yok. Bir de mamutlar ve Smilodon gibi memelilere de dinozor diyen bir grup var. O gruba hiçbir şey anlatamam. O yüzden o kısmı geçiyorum. Benim bu konuda anlatabileceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, isteklerinizi yorumlara yazmayı ve Discord sunucumuza gelmeyi, ayrıca beni Instagram ve Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar bilimle kalın, esenlikler dilerim.